Hey büyük araba, sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Çıksana sen buraya, yola sığmıyorsun. Sığmıyorsun bu yola. Çık buradan.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın, olmaz.
Sen çıkı, sen çıkacaksın.
Çıkacaksın. Ben çıkmayacağım. Ben küçüğüm, sığıyorum buraya bak. Bak.
Sen buradan çık, sen buradan.
Çıkmayacağım.
Çıktı. Bu da çıktı. Bu da çıktı.
Ama Pamir.
Ne?
Bak bu ara bu kamyon sığıyor buraya.
Hı?
Araba da sığıyor buraya.
Bu da senin araba.
Bak ama bu sığmıyor bak şimdi. Bak sığmıyor. Gördün mü?
Sen şimdi buradan yap. Bu yap bunu. Bunu yap.
Bunu yapayım. Hmm.
Hayır buradan. Buradan. Ters baba. Aynı.
Aha, yolu bozduk.
Öyle bastı.
Yolu yapalım tekrardan. Yapamıyorum Pamir.
Ne?
Ha, teker teker yapacakmışız demek ki yolu. Hı. Evet.
Bunu yap.
Hmm.
Ben buradan çıkıyorum.
Hey, sen buradan çıksana.
Çıkmayacağım.
Ne yapıyorsun? Sen büyüksün, bu yola sığmıyorsun. Çık buradan.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın, olmaz öyle.
Sen, sen çıkacaksın.
Aa, ben çıkacağım, gitmiyorum. Hadi şimdi büyük araba ben olayım, sen beni buradan kovala. Olur mu? Büyük arabayı ver bana. Bunu ver bana. Sen küçük ol. Sen beni kovala buradan. Hadi.
Ben bunu, ben bunu alacağım bunu.
Öyle mi? Onu mu olacaksın? Hadi tamam. Hmm. Hey! Sen ne yapıyorsun burada? Çıksana. Sen bu yola sığmıyorsun.
Sen, sen mavisin, sen mavisin.
Ben maviyim, evet. Mavi değilim demedim ki ben. Ama sen bu yoldan çık. Sığmıyorsun sen bu yola.
Ben çıktım ben.
Aferin. Görüş. Biz, hadi biz seni kırmızı arabayla izleyeceğiz. Burada nöbet tutacağız. Gelme sen bu yola.
Evet, evet atacağız.
<laughs>
Hı?
Ne yapıyor öyle?
Ne?
Ne yapıyor?
Senin bende.
Kafasına mı bindi?
Sen kafana, sen kafana, ne yap? Sen kafan, ah, sen kafana bir araba. Sen, sen buraya seçiyorsun buraya.
Hı.
Sen buraya seç buraya.
Buraya mı süreyim? Sürüyorum. Heh.
Sen buradan çık, hayır buradan.
Ha.
Sen buradan ne yapıyorsun?
Araba kullanıyorum burada, sürüyorum. Yol, yoldan gidiyorum.
Sen buradan çık.
Niye?
Çık.
Sığmıyor muyum ben?
Sen sığmıyorsun.
Tamam peki, çıkıyorum. Hmm.
Burada. Bak ne araba?
Aa bak ne yapmışsın oraları.
Ne?
Ne güzel olmuş. Pamir bu ne geziyor ya?
Ne?
Hey. Bu otoparkın sahibi benim. Biliyor musun?
Otur. Ne?
Otoparkın, bu otoparkın sahibi benim. Benim adım Tavşan. Yani diğer adım Fafa.
Benim de fafa. Benim, benim de.
Kimin Fafa? Hayır, senin adın Pamir.
Onun adı Pamir ama ona kendisine Fafa diyor nedense.
Bak, bak şimdi.
Ben buraya oturayım. Aa, düştüm.
Bak şimdi.
Yap bakayım.
Baba sen yaptın mı bunu da?
Ne yapayım?
Bak, bak şimdi.
Baktım. Vay.